Saat 19.00'da yani 7'de Minecraft Hardcore canlı yayınımız var. Hepinizi orada görmek istiyorum. Aşırı eğlence söyleyeyim. 19'da BoraLo YouTube kanalında olmayı unutmayın. Oyuna yeni bir silah geldi. Buzlu Vantuz Atar. Çok değişik manyak bir silaha benziyor. Ve bu Fortnite videomuzda dostlarım bu silahla oynayıp win almaya çalışacağız. Umarım başarabiliriz. Bu tarz Fortnite videolarının devamının gelmesini istiyorsan da yapman gerekeni biliyorsun bro. Okuttum bro. Videoya bir like bırak, kanalıma abone ol. Bunları yaparsan bana çok büyük destek oluyorsun. Ve ayrıca kanalıma abone olursan ismini ekranda çıkartıyorum. Şimdi geçen videoda kanalıma abone olanların ismi ekrana gelecek. Hızlı bir şekilde gelsin ve ondan sonra da devam edelim. Şunu da belirtmek istiyorum, artık Fortnite videolarına 500 like geldikten sonra yorumlardan rastgele bir kişiye 1000 V-Bucks hediye ediyorum. O yüzden yapman gereken şey like at, abone ol ve yorumlara efendikini yazmayı unutma. Marketten de bir şey almadan önce BoraLo kodunu kullanırsan bana hem maddi hem manevi çok büyük destek oluyorsun. Marketten bir şey almadan önce o kod bölümüne BoraLo yaz dostum. Alırken de videosunu çek, Discord'a at. Discord açıklamada var. Bunları yaptıktan sonra seni win aldır bedava skin kazan videolarımı çıkartıyorum. Bedava skinler veriyorum. Ödüllü kasımlarıma katılabiliyorsun ve ödüller kazanabiliyorsun. Bunlara ekipmanlar da dahil olacak. Ve ayrıca seni Instagram'dan takip edip hikayemde paylaşıyorum. Mutlaka ve mutlaka marketten bir şey almadan önce Galaxy'nin 100 kodu BoraLoYT'yi kullanmayı unutmayalım. Lafı çok uzatmayalım, bakalım buzlu vantuz atar adlı silahımız nasıl bir çılgın bir silah ve neler yapabiliyor, bunu göreceğiz ve win almaya çalışacağız.
Use Code boralo YT, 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 Use Code boralo YT.
Evet dostlarım, oyun ekranımıza geçtik. Ice Grappler'ı bulmak istiyorsanız eğer şu anda gördüğünüz şu noktaya atlamanız lazım. Bir tane biliyorsunuz ki at Unicorn NPC'si var. Bu Unicorn NPC'sinden altınla bu silahı alabiliyorsunuz. Bu arada yanımızda da Kaan var. Game Morris YouTube. Hoş geldin Kaan.
Hoş buldum abi, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi abi. Bugün ilk maçımızdan bir win alırız ya.
İnşallah Kaan'cım. Bu arada Kaan bir katıl üyesi dostlarım.
İşte
Sizler de katıl butonuna tıklayarak üyelik alarak benim videolarıma gelebilirsiniz ve eğlenebilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Ya Kaan bak, bu maçta sen bana win aldır kardeşim. İlk maçtan bir Ice Grappler'la bir win alalım, tamam mı? Ondan sonrasını sen rahat bırak, bana bırak.
tamam.
Peki burada 100 tane adamın ne işi var Kaan?
Sıkıntı.
Bir sıkıntı var harbiden.
Ya 62. Şimdi öleceksin kardeşim.
Adam burada, ananı satayım, hayır.
Baydım. Nerede bu? Aa, çatışıyorlar.
Kanka burada. Helal be Kaan.
Öyle alacağız abi, sen kafana rahat tut.
Oh, silah buldum, tam silah buldum, silah buldum.
Buldun mu? Aha burada adam.
Herif burada, herif burada. Dik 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 buldum baya. Kanka bir tane vursan ölecek.
Böyle kafanı.
Helal oğlum be, aferin Kaan.
Tamamdır. Gel abi burada.
Selamünaleyküm. Oy dostlarım bakın, buzul vantuz atar. 400 altın alabiliyorsunuz. Aldım şu anda buzul vantuz atarı. Ananı satayım, çok iyi lan.
Abi boşuna harcamasaydın ya, şurada vardı.
Tüh, onu da sen al kanka. Dostlarım şöyle güzel bir şey var. Bakın atıyorsunuz mesela. Attın, ayağın buz oluyor. Hızlı koşabiliyorsunuz ve mermisi sınırsız. Yani bu silahla çok güzel işler yapabilirsiniz. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim, normal vantuz atar da oyuna geri döndü. Yani düz bunun buzsuz versiyonunda oyuna geri dönmüş. Galiba da chestlerden falan çıkıyor kanka, bilmiyorum. Şu anda yorumlarda oylayın dostlarım. Bu silaha 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım bu silahla win alabilecek miyiz? Valla ben videonun sonunda puanımı söyleyeceğim. Acaba buz şeyi kaç saniye sürüyor lan? Ayağımı sayayım mı? Dur sayacağım Kaan.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lan 8, 8-9 saniye falan sürüyor galiba.
8-9 saniyede son dakikada kaçma ihtimalin zor tabii ya.
Oğlum mermisinin sınırsız olması enteresan bunun ya. Yani çok OP bence.
Hani
Ha adam. Tarıyor.
ha, pompalı tamam buldum ben pompalı. Bu da bir dakika bu normali mi bu?
Lan uçuyorum. Aa çok zor kanka.
Ama bu adamlar iyi oldu.
Ben bayağı şeyde kaldım. Crack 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 öldü bir tanesi.
25.
Diğeri burada. 43. Ölecek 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 ölecek.
Direkt
Öldü. Aa ölmedi.
ne geri, bir dakika yere atlayıp diğer arkadaşım öldü.
21. Lan öl.
Alırsın abi.
Lan kaçıyor. Kanka hayır.
Kardeş kolay kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Kaçamazsın. Buraya gel bebeğim. Öldü be. <laughs> Dostlarım buzlu vantuz atar çalışıyor. Güzel.
Arabayı salmıyoruz o da iyi yani. Arabayı salmaz. Hani
La bu dinozoru ben öldüreceğim ya. Git lan şuradan. Manyak herif. Tamam ben ne zamandır takip ediyorsun Kiral?
abi oldu bayağı bir ya. Kaç? 4-5 ay oldu herhalde.
Oo eskilerden.
Yani
Buzlu vantuz atara kaç veriyorsun bunun üzerinden?
ya bir buz şey belki daha kısa da olabilirdi bilmiyorum ama bir 8 var ya.
Dostlarım ben bayağı beğendim. Ayrıca mesela adam az önce kaçtı görüyorsunuz arabayla. Normalde onu yakalayamazdık. Çok fazla mermimiz yoktu ama buzlu vantuz atar sayesinde böyle herifi çeke çeke böyle böyle gittik. Şuradaki chest'i açalım mı kanka bak. Chest'ten belki bir şey çıkar.
Bir...
Sınırsız olması enteresan bunun mermisinin. Cidden iyi bir silah bence ama bilmiyorum, belki OP olabilir. Buna bir sınırlama getirebilirler. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Haydi bismillah hocam, bir şeyler var bize, pompalı pompalı bir şey.
Aa,
Onu satayım.
o Steve.
Bak normal vantuz atar çıktı, gördün mü? Dostlarım vantuz atar da geri döndü.
Aynen.
Kanka adam var işte, planör bak ileride.
Tamamdır. Rushlarız oraya.
Ne yapıyor bunlar? Oha. Kanka buradalar.
Onun da arkasına geçmezsin ya.
Selamun aleyküm. Kanka çok az canları var. Ben ufaktan kaçıyorum, çok damage yedim çünkü.
Aynen.
Ama orada bir karıştırdım. Çünkü oraya galiba başka takım da geldi kanka. Tara tara full tara kanka.
Ha 7.
Ne uğraşıyorum ki ya, dur bir dakika kanka bekle.
Nerede bunlar?
Öldü bir tanesi.
Diğerleri işte.
Crack, ding ding crack.
Dink dink öldü. Bir dakika ölmedi falan. Aşağı düşürdüm.
Öldü bu da. Let's go. <gasps> Altı skor. More combat. Win geldi mi lan yoksa? Kaan sen de iyi best duo olduk ha. TR best duo.
Alırız ya. Win. Kolay gelecek.
Easy win diyorsun ha. Buzlu vantuz, buzlu vantuz.
Ben basalım.
Adam planörü var kanka. Üstümüzü kapasana. Tarıyorlar. Oy. Nereden tarıyor?
Ya.
26. Herkese de vantuz var anasını satayım ya.
Aynen herkes bulmuş lan bunu.
Düşme düşme, hayır. Hayır. Bunun da bu kötü yanı var ya. Keşke bir şeyle kırabilsek.
Aynen. Zamanı beklememiz gerekiyor orada.
Kanka geldi herifler. Ölecek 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 ölecek. Öldü, helal.
Tamam, şunu fullleyelim.
Herifi gördüm. Kanka rushlıyorum buraya.
28 crack.
Arkadan yedim, arkadan feci yiyorum. Sakin ol abi, let's go.
Şurada adam.
Aşağıda, hemen aşağımızda, aşağımızda. Öldü. Nasıl öldü lan o? Ha, uzaktan uzaktan tarıyorlar kanka, uzaktan tarıyorlar.
Oyundan mı çıktınız? Bak tipe bak.
Rushlayalım mı?
Bir dakika. Uzaktan bir canını azaltabiliyorsak azaltalım. Ondan sonra üstüne açarız.
28 28 28. Kanka koordine bir şekilde tarıyoruz, o zaman sıçacak bence. Adam burada kanka.
Gördüm.
Crack. Öldü.
Bir şey değil.
Can basacağım. Medkit var mı orada?
Var bende. Abi sen de 6 kill yani şov yaptın.
Eyvallah kardeşim, sen çok iyisin ya, baya sen oyuncuymuşsun yemin ediyorum. Herif burada.
Tamam.
Burada kanka.
Tek mi doğusu var mı?
Oy, tek galiba.
Uy.
Kaçtı.
Dur kaçmamış. Al burada bir yerde.
Buradan çıktı ya. Şok dalgası bastı.
Ben bas. Burada burada. 107. 108 yedi ya.
White yiyor.
8. Can basıyor büyük ihtimalle.
Kaldırıyorum seni.
Tamamdır. Adam sana 2 saniye daha beklersin. Aha noob.
İyi misin kanka? Bir şey bas, medkit falan tutuyorum ben duvarları.
Basıyorum.
Hani burada da buzlu vantuları kullanalım diyeceğim dostlarım. Onun için video çekiyoruz ama burada nerede kullanayım oğlum? Dağın tepesindeyiz. UFO'nun şeyinin üstündeyiz. Burada kullanamayız.
Tamam. 33.
Ay kanka ölüyorum. Çok kötü yerde kaldık kanka. Benim shield da bitti. GG olduk.
Şurada bir tane daha var. Pardon.
Herif can basıyor ya.
Burayı da kırmak uzun zaman alır ya.
Tarasana kanka.
Tamamdır.
Burada yok.
Kaçmış mı? Alttan kaçmış.
Burada birileri geldi galiba. Turtle atıyorum.
Ya.
Herif şurada bak. 28. O biri öldü.
Tamam.
Crack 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 white yiyor. Oy ding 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 o da crack, o da crack.
Tamam çıktı direkt. Çıktı direkt.
Gel rushlayalım.
Altını kırıyorum. Siktir altına ne yaptı bu ya?
Öldü. Kanka ah be. Oh my god bro.
Bitti. Bir girişimizi atalım arkaya.
<laughs> Kanka çok mu kolay olmadı mı bu? Evet dostlarım, TR Best Kolay Win'e hoş geldiniz. Cidden ilk maçımıza sabah kalktık Kaan'la birlikte bir maç yaptık. Buzlu Grappler gelmiş oyuna. Vantuz atar ve onu denedik ve win aldık. Güzel bir silah bence.
Bence de.
Mermisinin sınırsız olması ve hızlandırması, bunların hepsi tabii ki de oyununuza ekstra özellik katıyor. Kaan'cığım geldiğin için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir maç oynadık. Sizler de unutmayın, katıl butonuna tıklayarak kendinize Boralo Dostu, Boralo Efendi, Boralo Kanal Ortağı ve hatta Boralo Kanal sahibi üyelik alırsanız videolarıma gelip benimle eğlenebilirsiniz. Teşekkürler Kaan'cığım.
Rica ederim. Sen çağırdığın için teşekkürler abi.
Use Code boralo YT, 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 Use Code boralo YT.